Kız soluklan. Nefes al. <laughs> Nefes. Allah. Kızım arkandan koşturan mı var? Sese bak sese. Sese bak Allah'ım yarabbim. Oy benim kızım biraz kilo almaya başladı. Ha? Yoruldun mu? Ay dile bak. Olimpiyat yarışına koşuyor sanki. Hey, arada bir nefes alıyor yine. Kendi gibi, ismi gibi. Ne kadar zayıftı geldiğinde. Bak şimdi. <laughs> Nefes. Kızım. Yalan olur Allah'ım yarabbim. Oy, oy. <laughs> Masanın altında yalanıyor. <laughs> Bakışa bak bakış. Yerim senin o bakışlarını. Çirkin. Çok çirkinsin sen.